Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet İdris T V Kripto Fırsatlar Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Tronlink nedir? Tronlink cüzdanı nasıl kullanılır? Ee, nasıl para gönderilir? Nasıl para çekilir? Bu konular hakkında bilgiler vereceğim. Ee, bu tür videolardan herkesten önce yararlanmak için aşağıdan kanala abone olup zil tuşunu aktif hale getirip videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Ee, şimdi gelin hemen sizlere adım adım basit bir şekilde gösterimini sağlayacağım. Ee, şimdi Google'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısma Tronlink yazıyorsunuz. Ben bunun sitenin linkini aşağıya koyacağım. İsterseniz direkt uzantı olarak da ekleyebilirsiniz. Ancak Tronlink'in web sayfasına gelin arkadaşlar. Ee, kimi arkadaşımız e, telefondan vesaire kullanacaktır. O yüzden direkt buradan göstermek istedim. Ee, buradan Android için kullanabiliyorsunuz. iOS, Huawei'nin tarayıcısı için arkadaşlar. Ardından buradan browser'dan da tarayıcıdan da ben Chrome'u kullanacağım. Chrome'dan devam ediyorum. Şimdi beni uzantının olduğu sayfaya atacak. Ee, ben buradaki Tronlink'i e, uzantı olarak şuraya ekleyeceğim. Yalnız eklemeden önce e, ne olur ne olmaz siz doğru uygulama olduğundan emin olun. Farklı uygulamalara hiç bulaşmayın, kişisel bilgilerinizi kaptırmayın. E, beş yüz binlik bir kullanıcı kitlesi varmış. Chrome'a ekle diyorum şu an. Buradan Add Extension diyorum. Şimdi otomatikman buraya ekleyecek uzantılar kısmına. Ee, az önce ekledi. Tamam diyorum. Şuradan geliyorum. Tronlink'imi açıyorum şu an arkadaşlar uzantı kısmından. Buradan yeni bir şifre oluşturacaksınız. Ben tamamen göstermelik olduğu için e, birden dokuza kadar şifre giriyorum. Ardından continue diyorum. Buradan e, yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Create e, yeni kullanıcılar için. E, olur da eğer hesabınız varsa ve yenilemek istiyorsanız, yani backup yapmak istiyorsanız buradan da restore diyorsunuz. E, şuradan create diyorum ben sizler için. Yeni bir account ismi oluşturuyorsunuz. Ben Tron diyorum kısaca. Ardından continue diyorum. Şimdi buradaki on iki adet kelimeyi e, lütfen not alın arkadaşlar. Çünkü olur da yarın öbür gün hesabınız kaybolursa bunlarla geri kurtarabiliyorsunuz. Bunlar olmadan geri dönüşüm kesinlikle yok. Herhangi bir müşteri hizmetleri vesaire işinize yaramayacaktır. O yüzden lütfen bunları en azından iki üç yere kaydedin dijital olarak ve isterseniz bir kağıda yazarak da farklı bir noktaya kaydedebilirsiniz. Hemen buradan continue diyorum. Şimdi az önce sorduğu on iki adet kelimeyi burada tek tek işaretlemem gerekiyor. Ben burayı hızlı bir şekilde yapıyorum. Tüm kelimeleri girdikten alt kısımdan hemen continue dedim ve şu an benim cüzdanım oluşturuldu arkadaşlar. Artık bir Tronlink cüzdanı sahibim. Ee, buradan Tronlink cüzdanı şimdi nasıl para gönderip nasıl para alabilirsin onu bir şey hızlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada receive var. Receive al demek, send ise gönder demek oluyor. Şuradan receive diyorum, yani ben şu an cüzdanıma para aktaracağım. Bana otomatikman benim T R C yirmi e, adresimi verecek. Şimdi buradaki adresi kopyalıyorsunuz.
Kopyaladıktan sonra buradan artık hangi borsadan işlem yapmak isterseniz e, para gönderimi sağlayabiliyorsunuz T R C yirmi ağı üzerinde. E, ek olaraktan burada işlem yapmak için arkadaşlar mutlaka hesabınızda T R X olması gerekiyor. Çünkü burada T R X kullanılıyor. Ben bunun için Gate nokta i o borsasını kullanacağım para gönderimi için. Ben genelde Gate nokta i o borsasını sıklıkla kullanıyorum. Yeni fırsatlar hep burada oluyor. Hesabınız yoksa kesinlikle hesabınız olması lazım. Aşağıya indirimli link bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bu borsaya üye olabilirsiniz. Hemen şuradan cüzdan diyorum. Ardından çek diyorum. Şimdi bir miktar T R X aktaracağım arkadaşlar. Ee, göstermelik olarak. Ardından nasıl jeton ekleyebilirsiniz Tronlink e, cüzdanınızı, onu da sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi buradan ben T R X'i seçiyorum. Şimdi buradan benim iki yüz seksen dokuz adet T R X'im var arkadaşlar. Ee, siz buradan T R X yüzde yüz göndermeniz lazım. Çünkü alım çekimlerde T R C kesimi yapılacak. Şimdi buraya az önceki adresimi yapıştırıyorum. Şuraya yeni bir adres ekle diyelim. Ee, hemen adresimizi bir kontrol edelim bakalım doğru mu değil mi diye bu olaya dikkat edin. Paranız çöpe gitmesin. Ee, bakalım başlangıcı neymiş? T F T C G, T F T J G, sonu ise C N F. Tamam, adresimiz doğru. Ee, bu kısımdan ne kadar göndermek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben şuna bir yüz diyeyim. bir T R X komisyon kesiyor, yani o da on sent oluyor. Şu an bir T R X on sent çok yani düşük bir miktar. Buradan giriş bilgilerini girip hemen ardından e, gönderimini sağlayacağız. Buradan S M S ile e-posta kodu alalım. Tamamdır. Tüm kodları girdikten sonra istek gönder diyorum. Burada gelen kısımda adresi yeniden kontrol edebilirsiniz. T F T J G C F C aynen onayla diyorum. Bu tüm borsalarda üç aşağı beş yukarı para gönderme işlemleri aynıdır arkadaşlar. Benim e, kanalımda Gate nokta i o borsasını baştan sona kullanım videoları bulunuyor. Oradan da bakabilirsiniz. E, Binance gibi diğer borsalardan da para gönderme işlemi üç aşağı beş yukarı aynı olacaktır. E, şimdi gönderme işlemimizi sağladık. Talebimiz başarıyla iletildi diyor. E, para bir iki dakika içerisinde hesabımıza geçecektir. Para hesabımıza geçtikten sonra arkadaşlar oradan sizlere nasıl başka bir borsa çekebileceğinizi vesaire de göstereceğim. Nasıl jeton ekleyebilirsiniz. Hatta gelin şuradan bir T R X'i açalım. Tronlink cüzdanımızı açalım. Bu kısımdan geri geliyorum az önce kaldığım yer. Paranın geçmesini bekleyeceğim. Tamamdır arkadaşlar, para kısa bir süre içerisinde hesabıma geçti. Şimdi burada size jeton eklemeyi de göstereyim arkadaşlar. Siz burada hangi jetonu aktaracaksanız ilkin o jetonun T R C yirmi ağını desteklediğinden emin olun. Eğer T R C yirmi ağını destekliyorsa zaten otomatikmen yine şuradan receive'e geliyorsunuz. Ee, şuradaki adresi kopyalayıp gönderiyorsunuz ve şu artı kısmında bir işareti olacak arkadaşlar. Atıyorum hangi jetonu attıysanız, atıyorum U S D T bu jeton. Ee, burada bir yazar ve şuraya geldiğinizde Size der ki işte sizin hesabınıza para geldi. Buradan onu ekleyin. Ee, şuradan ekleme yaptığınızda zaten buradan geri geliyorum. Otomatikman buraya ekliyor jetonunuzu. Bu şekilde jeton eklemesini de e, yapabiliyorsunuz. Şimdi TronLink'ten nasıl parayı herhangi bir borsaya aktarabilirsiniz, onu da göstereyim hızlı bir şekilde. Ee, buradan geliyorsunuz send kısmına arkadaşlar. Şimdi buradan şimdi bize bir T R C yirmi A lazım ve bunun T R C yirmi olduğundan lütfen e, emin olun arkadaşlar. Yoksa paranız direkt olarak çöpe gidiyor. Şimdi buradan bu defa Gate nokta I O borsasından yatır işlemi yapacağız. Gate nokta I O'dayız arkadaşlar. Yatır dedim hemen şu kısımdan. T R X jetonu seçeceğiz. Buradan Tron diyorum. Tron göndermiştik. Az önce gönderdiğim Tron'u geri çekeceğim. Zaten Tron'da tek bir cüzdan adresi bulunuyor. T R C yirmi arkadaşlar. Ee, şuradan kopyala diyorum adresi. Hemen tekrar Tron cüzdanıma geliyorum. Burada Receiving Account'a adresi yapıştırıyorum arkadaşlar. Kontrol edin, sağlam olsun. Ee, buradan C S F sonu güzel. Başı ise T Y G D. Aynen T Y G D güzel. Buradan maksimum miktar diyorum arkadaşlar. Bütün miktarı aktaracağım. Bir sıfır diyor. Buradan send diyorum. Farklı bir hesaba gönderiyorum. Şu hesaptan şu hesaba diyor. Tamam diyorum. Sign diyorum. Transaction submitted. Ee, işlemim gerçekleştirildi arkadaşlar. Şimdi sadece paranın geçmesini bekleyeceğim. Parayı az önce Tronlink cüzdanından çekti. Ee, buraya gelince de işlemimizi tamamlamış olacağız. Siz isterseniz arkadaşlar, eğer çok yüklü bir miktar işlem yapıyorsanız ilk başta bir gıdım yollayın. Atıyorum on bin dolarlık işlem yapıyorsanız arkadaşlar üç beş dolarlık bir bakiye yollayın. Baktınız paranız cüzdanınıza geçti. Kalan kısmında ardından ikinci bir seferde aktarabilirsiniz. Zaten fee'ler T R C ağında çok düşük olduğu için sizlere hiç etkilemeyecektir. Tronlink cüzdanına şimdilik tüm aktaracaklarım bu kadar. Tronlink cüzdanını kurduk. Ardından para çekme ve yatırmayı sizlere gösterdim. Tronlink cüzdanını arkadaşlar ben Tronpad'deki ön satışlarına katılacağım. Onun için açıkçası sizlere bunu bir çekeyim. Ee, önümüzdeki videoda ise e, bu Metaverse projelerinin yapıldığı bir token ön satışı olacak. Onunla ilgili bir e, videomuz gelecek arkadaşlar. Onu da muhtemelen bugün yahut en geç yarın yüklemiş olurum sisteme. E, aklınıza takılan yerler olursa lütfen bana yorumlar ve sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Hepsine anlık olarak geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.